Karadır kaşların ferman yazdırır. Bu aşk beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yaram azdırır. Yaramı sarmaya yar kendi gelsin. Ormanların gümbürtüsü başıma vurur. Nazlı yarın hayali karşımda durur. Ormanlardan aşarım, aşar gezerim. Nazlı yari kaybettim, ağlar gezerim. Hatice gı, akşam oldu. Niye bana yardımcı olmuyorsun sen? Ne biçim hatunsun? Şunlara bak şunlara. Yaramazlıklar, şeyler, arkadaşlar. Allah'ım. Şu hallerimize bakın. Monço. Dur Çakom'la çekineyim. Çakom. Çakom. Şöyle bize abone olun. Söylesene. Kanalımıza abone olun. Like atın, çok yorum yapın.
Arkadaşlar, lütfen beğenmeyi, güzel güzel yorumlar yapmayı, bir de abone olmayan varsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadar canla beraber hayatımıza böyle küçücük de olsa bir katkı sunmuş olursunuz. Sadece abone olarak. Teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Çako, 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 Çako.